Hatice bekleyen erkeklere, bu erkekler çok biliyorsunuz. Beyefendi hazretleri kendisi nasıl bir konumdaysa ben diyor öyle biriyle evleneceğim ki aynen Hazreti Hatice gibi olacak. Nasıl Hazreti Hatice? Hazreti Hatice kadınlar aleminin sultanı. Ne sayarsanız özellik onda var. Zengin, asil, güzel, itibar sahibi, kariyer sahibi, o günkü karşılığının ne olduğunu biliyorsunuz ve takvalı. Ben böyle bir hanımla evleneceğim diyor. Bazen tersi de var. Mesela hanım kızlarımız da öyle bir zihninde belirlemiş ki damat adayını, öyle bir damat adayı yok. Onlardan on tane olsa dünyayı fethederiz zaten. Ne o var ne o var yani. E bu beklenti bu kadar üst düzeyde tutulunca da olmuyor işte. Olmuyor. Ama özellikle burada ben erkeklere, genç kardeşlerime bir şey söylemek istiyorum. Vallahi Hatice beklemekle elde edilecek bir şey değil. Allah koymuş yasayı ya, Allah koymuş yasayı. Nur suresinde var. Kötüler kötülere, iyiler iyilere. Eğer sen gerçekten Muhammedi bir ahlakın varsa Allah'ın izniyle sen tayyipsin. Allah senin yolunu bir tayyibeyle kesiştirecek. Ama eğer böyle bir zafiyet varsa ve halen bu manada bazı şeyler senin dünyanda olmamışsa arama boşuna. Hiç kendini zorlama. Allah sana çok ekstradan bir sürprizde bulunur, o ayrı bir şey ama çoğu zaman bu olmaz. Onun için bizim temel yasaya aykırı davranacak bir durumumuz yok benim güzel kardeşlerim. Bakın Nur suresinin yirmi altıncı ayetinde kötü kadınları kötü erkeklere, kötü erkekleri kötü kadınlara diye ayet bu noktada bize temel kaideyi verince evet olabilir, bazen istisnası olur bunun, istisnalarından da örneklerini okuyoruz zaten Kur'an'dan ama genel kaide bu. O halde eğer sen Hatice gibi saliha bir kadınla evlenmek istiyorsan onun misli mümkün değil zaten, o başka bir şey. Hazreti Hatice, bütün kadınlarımız onun eline su bile dökemez. Onun oluşturduğu şey bambaşka bir makam ama o böyle bir zirve oluşturdu. Ona benzemeye çalışan, Hatice'nin yolundan gitmeye çalışan bu çağın Hatice'leriyle yolunun kesişmesini istiyorsan arama, ol ol ol.
Eğer sen sadık olursan sadıka ile yolun kesişir. Salih olursan salihayla yolun kesişir. Sen iyi olursan Allah seni iyilerle buluşturur. Sen hayatındaki eksikleri giderirsen Allah eksiklerini giderme noktasında ızdırap içerisinde biriyle seni karşılaştırır. Bunun için aramana da gerek yok. Allah'ın kader planında yazdığı vesileler ortaya çıkarak bir şekilde gelir seni bulur. Sen de inşallah cennetin kokusunu duyacak bir yuvayı bu şekliyle kurmuş olursun. Kızıyla erkeğiyle ben güçlü bir amin istiyorum size bu duam için. Kızıyla erkeğiyle bütün ümmeti Muhammed'in gençlerine Rabbim cennetin kokusunun duyulduğu haneler nasip eylesin.
Amin.
Şimdi kurulmuş hanelerde de eğer eksikler varsa Mevla bir an önce evlerimizi o kıvama eriştirsin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.